Ben çok ileri bir hayat bilen bir anne değilim ki. Yani benim ayaklarım, benim evladım şehit edilene kadar şu ayaklarım ayakkabı giymemiş. Eren'den sonra aynı size dediğim gibi bir evladımın yanında dedim gitti bunları aldı. Buralardan ödüyor, o da İstanbul'lardan aldı bana postayla gönderdi. Ben bunları ayaklarıma giyinirim, mecbur giyinirim. Yani yolculuğa çıkarsın giyinirim ama ben bunlardan utanıyorum. Bunları bana Eren giydirmiş. Eren'in kendi ayağında kara lastikleri var idi. Eren delikanlı çocuk. Ayakkabı giymemiş. Annesi Eren'in üzerinden ayakkabı giymiş. Ben bu saatten sonra çok ileri bir hayat istemem. Ben bu acılan da Allah'ım bilir ama çok yaşayamam. Ben bu acıya dayanamayırım.
Şöyle yapalım mı Ayşe annem? Beraber duralım. Seni de yormak istemiyorum.